Merhaba değerli izleyiciler, Peygamber Dostları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere Kur'an-ı Kerim'de müminlerin sahip olması gereken nitelikleri derinlemesine inceleyeceğiz. İslam'ın rehberliğiyle Rabbimizin tanımladığı gerçek müminin nasıl olması gerektiğini, ahlaki ve manevi yönlerini anlatan bir yolculuğa çıkacağız. Bu bilgilerle imanınızı güçlendirecek, ibadetlerinize anlam katacak ve hayatınızı Kur'an'ın ışığıyla şekillendireceksiniz. Hazırsanız, müminin vasıflarına dair Kur'an'daki bu ilahi öğütleri keşfetmeye başlayalım. Kur'an-ı Kerim, insanlara en doğru yolu gösteren ilahi bir rehberdir. Bu rehberde müminlerin sahip olması gereken nitelikler açıkça tanımlanmıştır. Müminlerin davranışları, ibadetleri, ahlaki duruşları ve sosyal ilişkileri imanlarının bir yansımasıdır. Kur'an bu nitelikleri tanımlayarak müminlerin sadece Allah'a iman etmekle kalmayıp davranışlarıyla da örnek olmalarını ister. İşte Kur'an'a göre müminlerin sahip olması gereken başlıca nitelikler: bir huşu içinde namaz kılmak. Namaz, İslam'ın temel ibadetlerinden biridir ve müminlerin Allah'a bağlılığının en önemli göstergelerindendir. Müminun Suresi 1-2'de gerçekten müminler kurtuluşa ermiştir. Onlar ki namazlarında huşu içindedirler denilerek namazın derin bir saygı ve içtenlikle kılınmasının önemi vurgulanır. Huşu, namaz sırasında zihnin ve kalbin tamamen Allah'a odaklanması anlamına gelir. Bu, müminin ruhunu arındırır ve ona iç huzuru verir. Boş ve yararsız işlerden kaçınmak. Kur'an müminlerin zamanlarını değerli ve anlamlı işlere harcamalarını öğütler. Müminun Suresi 3. ayette, onlar ki boş ve yararsız işlerden yüz çevirirler denir. Bu, müminlerin gereksiz konuşmalardan, dedikodudan ve onları Allah'tan uzaklaştıracak her türlü davranıştan sakınmaları gerektiğini gösterir. Mümin her zaman iyi ve faydalı işlerle meşgul olmalıdır. Zekat vermek. Zekat, İslam'da zenginlerin malından ihtiyaç sahiplerine pay verilmesi gereken bir ibadettir. Müminun Suresi 4'te, onlar ki zekatı verirler ifadesi, müminlerin cimrilikten uzak, paylaşımcı ve toplumsal sorumluluk sahibi olmalarını işaret eder. Zekat, sadece maddi bir yardım değil, aynı zamanda müminin malını temizleyen ve ona bereket getiren bir eylemdir. İffeti ve namusu korumak. Müminlerin iffet ve namuslarını korumaları Kur'an'da önemle vurgulanır. Müminun Suresi 5'te 7, onlar ki iffetlerini korurlar. Ancak eşleri ve ellerinin sahip olduğu cariyeleri hariç, çünkü bunlarla ilişkilerinden dolayı kınanmazlar, denilerek cinsel ahlakın korunması gerektiği belirtilir. Bu, toplumda ahlaki düzenin ve kişisel onurun sağlanmasına yardımcı olur.
Emanete sadık kalmak ve sözünde durmak. Müminun Suresi 8'de onlar ki emanetlerine ve ahitlerine riayet ederler ifadesi yer alır. Müminin hem insanlara hem de Allah'a karşı olan sorumluluklarında güvenilir olması gerekmektedir. Emanete sadakat ve verilen sözlerin tutulması, müminin karakterinin temel taşlarındandır. Namazı dikkatle kılmak, Müminun Suresi 9. Onlar ki namazlarına devam ederler, diyerek müminin namazı ihmal etmemesi gerektiğini belirtir. Bu, namazın hayatın merkezinde yer aldığını ve sürekli bir disiplin ve bilinçle kılınması gerektiğini gösterir. Sabırlı ve tevekküllü olmak. Müminler zorluklar karşısında sabırlı olmalı ve Allah'a tevekkül etmelidirler. Bakara Suresi 153'te sabredin, Allah sabredenlerle beraberdir denilir. Sabır müminin içsel gücünü ve Allah'a olan güvenini gösterir. Tevekkül ise müminin yaptığı her işte Allah'a güvenip sonuçları ona bırakmasıdır. Adaletli olmak. Kur'an müminlerin her durumda adaletli davranmasını emreder. Nisa Suresi 135'te Ey iman edenler! Adaleti ayakta tutan, Allah için şahitlik eden kimseler olun ifadesi yer alır. Mümin adaleti gözetmeli ve herhangi bir ayrım yapmaksızın doğruyu savunmalıdır. Yardımsever ve merhametli olmak. Müminler başkalarına karşı yardımsever ve merhametli olmalıdır. Tevbe Suresi 71'de Mümin erkekler ve mümin kadınlar birbirlerinin dostudurlar. İyiliği emreder, kötülükten alıkoyarlar denir. Bu, müminlerin toplumsal dayanışmayı ve yardımlaşmayı önemsemelerini sağlar. Allah'ı zikretmek ve ona yakın olmak. Müminler sürekli Allah'ı hatırlamalı ve ona ibadet etmelidir. Rad Suresi 28'de "Dikkat edin, kalpler ancak Allah'ın zikriyle huzur bulur" denilerek zikir ve ibadetin müminin ruhunu nasıl huzurla doldurduğu vurgulanır. Sonuç, Kur'an'da tanımlanan mümin yalnızca inançlı bir kişi değil, aynı zamanda davranışları ve ahlakıyla da örnek bir insandır. Huşu içinde ibadet eden, zekat veren, adaleti gözeten ve her zaman doğruluğu savunan mümin, toplumun manevi önderidir. Bu nitelikler, müminin dünyada huzurlu bir hayat sürmesine ve ahirette de kurtuluşa ermesine vesile olur. Kur'an, müminlerin bu özellikleri benimsemelerini ve hayatlarının her alanında uygulamalarını öğütler.